1 ile devam ediyorum. Hemen çözüyorum. Demiş ki birinci soruda şöyle diyor. Aşağıdaki kareli zemin üzerinde çizilen dörtgenlerden hangisi dikdörtgendir? Dikdörtgen neydi? Köşeleri dik, karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Şu değil midir? Karşılıklı kenar uzunlukları eşit, düzgün şekil. Dikdörtgen budur değil mi? Bakın burada eğim var. 90 derece değil. Olmaz. Burası yamuk zaten. Bir tarafı üçgen gibi. Bu da olmaz. Bu da 90 derece değil. Şöyle yamuk verilmiş. Bu da olmaz. Devam ediyorum. Kare ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen düşünelim karenin özelliklerini. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Doğru. Hem paralel hem eşittir. Bakın şurada vermiş zaten kareyi. Bu şekilden yararlanarak bulabiliriz. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine hem eşit hem de paralel. Sonra demiş ki bütün açıları 90 derecedir. Evet, bakın karenin bütün açıları 90 derece. Bu da doğru. Köşegen uzunlukları eşit değildir. Yanlış. Köşegen uzunlukları düzgün şekil olduğu için hem eşittir hem de birbirlerine 90 derecede keser diyeceğim. Bu yanlış. Dört köşesi dört kenarı vardır. Doğru. Devam ediyorum. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin köşegen uzunlukları eşittir? Köşegen uzunlukları eşit olan düzgün şekil olması gerekiyor. Köşeleri 90 derece olması gerekiyor. Sadece burada dikdörtgen vardır. Bir de eğer şıklarda verseydi kare diyecektiniz. Köşegenleri düzgün şekil olan ve köşegen uzunlukları eşit kesen şekil diye. Kare ve dikdörtgendir. Diğerleri köşeleri 90'ar derece olmadığı için bunlar yamuk çizilir değil mi? Şöyle yan çizilir yani. Paralel çizilir, dik çizilmez. O yüzden bunların köşegenleri eşit değildir. Bu değil. Devam ediyorum. Demiş ki burada Sedat'ın söylediği ifadeye uygun dörtgenler aşağıdakilerden hangisidir? Bütün kenar uzunlukları eşit. Hangisinin bütün kenar uzunlukları eşit? Bir karenin eşittir, bir de eşkenar dörtgenin eşittir değil mi? Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit. Dikdörtgen şöyleydi. Karşılıklı eşit. Hepsi eşit değil. Dikdörtgen eşit değil. Paralel kenar buna benziyordu. Şöyleydi. Karşılıklı kenarlar eşit. Kare ve eşkenar dörtgenin bütün kenarları eşittir diyeceğim. Devam ediyorum. Yukarıdaki şeklin bir dikdörtgene tamamlanabilmesi için dördüncü köşe hangi nokta seçilmelidir? Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir demiştik ya. Şimdi şu KL'nin uzunluğunu bir bulalım. Ne yapıyorduk? Çapraz çizilmiş şekillerin uzunluklarını bulmak için etrafında üçgen çiziyordum değil mi? Şöyle bir üçgen çizdim etrafında. Burası 2 birim, burası 3 birim. 2'ye 3'lük üçgen oluşturacağım. Hangi noktaların etrafında oluşur? Deneyelim. Mesela şöyle çizsem A ile M ile A'yı birleştirsem bakın etrafında 2'ye 2 birimlik oluştu. Bu olmadı. O zaman bunu siliyorum. Başka deniyorum. Şu D'yi deneyelim mesela. D şeklini deneyelim. Şurası olsun. Bakın şuradaki uzunluk burası 3 birim, burası 2 birim oldu. O zaman ben D'den çizdiğimde üçgenin etrafında 3'e 2'lik bir üçgen oluşturdum mu? Çizginin etrafında. Evet. Bu üçgenim de 2 birim, 3 birim uzunluğunda. O zaman bu iki üçgen eşitse bu iki uzunluk da birbirine eşittir diyeceğim. Sonra L ile D'yi de birleştiriyorum şöyle. Üçgenimi oluşturdum. Yani geçtiği nokta D noktasıymış diyeceğim. Devam ediyorum. Paralel kenarın açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Hangi açıların ölçüleri birbirine eşittir paralel kenarda? Karşılıklı açılar eşitti değil mi? Özelliğimizi hatırlayalım. Karşılıklı açıların uzunlukları birbirine eşittir diyeceğim. Devam ediyorum. Demiş ki şekildeki ABCD eşkenar dörtgeni ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? AC eşkenar dörtgenin köşegenidir. Evet, bakın bir uçtan diğer uca çizdiyse bu bir köşegendir. Doğru. AD ile BC kenarları birbirine paraleldir. AD burası, BC de burası. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Doğru. B ile D köşelerinin birleştirilmesiyle köşegen. B, D. Birleştir burayı. Evet, diğer köşegeni elde ederim. Bu da doğru. Bakalım ABC açısı. ABC şu açıyla diyor. DAB. DAB bu açı eşittir diyor. Doğru mu bu? Yanlış. Niye? Çünkü karşıdaki açıyla eşittir. Bununla eşittir. Bu yanlış. Bakıyorum buna, diğer soruya. Yukarıdaki noktalı kağıt üzerinde verilen yamuğun köşegenleri hangi noktada kesişir? Köşegen dediğimiz şu uç noktaları birleştiriyorum. Şöyle. Değil mi? Şöyle birleştiriyorum. Nerede kesişti iki köşegen? K noktasında mı?
Yamuk ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yukarıdaki yamuk şekline bakarak inceleyelim. 4 köşesi vardır. Doğru. Bak, 1, 2, 3, 4 tane köşesi var. Doğru. Karşılıklı açıları eşittir. Böyle bir şey hangisi doğrudur diyor bu arada. Evet, doğru olan budur. Diğerleri yanlıştır. Karşılıklı açıları eşittir. Hayır değildir. Öyle bir kuralımız yok. Köşegenler birbirini ortalar diyor. Ortalamaz. Bakın ortalar demek bununla bu eşit demek. Şurayla da şurası eşittir demek. Öyle bölmedi ki bakın. Bu taraf daha uzun, bu taraf daha kısa. Bu da yanlış. Karşılıklı kenarları paraleldir. Hepsi paralel değil. Sadece üst tarafla alt taraf paralel. Bunlar paralel değil. O yüzden bu da yanlış. Soru 10. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın uzun kenarı kısa kenarının 2 katıdır diyor. Hemen bakalım. Şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Uzun kenarı kısa kenarının 2 katıymış. Bu kağıt diyor kısa kenarı üst üste gelecek şekilde katlanıp kat çizgisinden kesilirse hangi dörtgenler elde edilir? Sayı değeri verelim burada biz. Kısa kenarına ben 3 sayısını versem uzun kenarı bunun 2 katı olacağına göre 6 sayısı olur mu? Olur değil mi? 2 katı olacak. Sonra bunu tam ortadan katlıyorum. Bakın ortadan katlıyorsam şuradaki 6 sayısını iki eşit parçaya bölmez mi? 3 3 diye. Tam bu noktadan katladım. O zaman kağıt şöyle mi oldu katladığımda? Bakın orta noktadan katlayınca böyle gözükmez mi? Şu kağıdı buraya katlıyorum. Böyle gözükür değil mi? O zaman benim şeklim neye dönüşür? İki kenarı eşit. Şöyle karşılıklı kenarlarda eşitse bu şekil kareye mi dönüştü? Demek ki benim şeklim iki tane kare oluşturur. Bakın karenin biri budur katladığımda, diğeri de bu şekildir diyeceğim. İki tane kare. Devam ediyorum. Verilen ABCD eşkenar dörtgeni için hangileri doğrudur demiş. BD, AC, BD bakın şunla buradaki köşegen diyor birbirine diktir diyor. Doğru mu? Evet, bu bir eşkenar dörtgenin özelliğiydi. Bu doğrudur. B ile C eşittir demiş. B ile C yan yana olan açılar eşit değildir. Bu yanlış. EC, ED, EC burası, ED burası. Hiç bu ikisi eşit olabilir mi? Biri kısa, biri uzun değil mi? Olmaz. Bunu da geçtik. 4'e bakıyorum şimdi. AB, BC kenarlarına eşittir demiş.
Şöyle bütün kenarlarının eşit olduğunu gösteriyor burada. Doğru. 1 ve 4 doğrudur diyeceğim. Devam ediyorum. Paralel kenar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Paralel kenar. Bakalım hemen. Çizelim şeklimizi şöyle bir hatırlayalım. En bildiğim özelliği karşılıklı açılar kesinlikle eşit olacak. En bilindik özellik bu. Bakalım vermişim burada. Köşegen uzunlukları eşittir diyor. Hayır. Şekil eğimli bir şekil olduğu için eşit değildir. Bütün açıları birbirine eşittir. Yanlış. Sadece karşılıklı açılar eşittir. Demiş ki köşegenleri birbirine ortalar. Şöyle. Böyle bir özelliğimiz vardı. Eşit değildir ama şöyle ortalardı, öyle değil mi? Birbirini ortalıyordu. Yalnız iki kenarı paraleldir. Hayır. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir diyeceğim. Testimiz burada bitti.